Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Allah yakışan iftiradan korusun denmiştir. İşte bu yakışmayacak bir iftiradır. Onun için Sayın İmamoğlu da partimiz de bu konuda rahattır. Ama bir şeyin bilinmesi lazım. Bu tablo milleti güldürüyor, güldürürken düşündürüyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısının böyle bir ihbardan yola çıkarak Ekrem İmamoğlu'nun yargılanması için ön soruşturma, ön inceleme başlatmasını neyle nasıl izah edeceğiz? Ben o zaman İstanbul Cumhuriyet Başsavcısına göre bu fotoğraf eğer suçsa ben de bir saygısızlık ihbarı yapayım. Şehitlerimize saygı herkesin ve hepimizin birinci önceliğidir. Şehidimizin, Allah'ım nur gölünde yatırsın, cenazesi. Beyefendi dirseğini tabuda atmış, önünde mikrofon, nutuk atıyor. Ey İstanbul savcısı, bir saygısızlık arıyorsan burada. Burada bir saygısızlık yok. Burada bir doğallık var. Kaldı ki burası Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesi değil, kabri değil. Fatih Camii'nin haziresinin bahçesi. Saygısızlık burada başsavcı. Bak, şehitler bizim kutsalımızdır. Şehit tabutları omuza alınır. Şehit tabutlarının tepesine dirsek konulup nutuk atılmaz. Sayın savcı, eğer saygıdan mütevellit bir soruşturma açacaksın, al sana belge. Açamazsın tabii. Açmayı aklından bile geçiremezsin.